Böcek özel dölleme şeyine kullanıyoruz.
Tamamen vallahi.
Evet.
Hocam burası süpermiş. Valla bir ay sonra falan, 2 ay sonra gelmek lazım.
Tabii her zaman beklemiş. Yok, Mayıs'ta falan.
Ben Siverek'ten geliyorum. Mezun olmuşum ben.
Hangi bölüm?
Ziraat mühendisliği.
Hangi Amcam.
Tamam size. Tamam.
Evet.
Sen hangi bölümdesin?
Bugün biz Gençlik Konseyi'nin bir projesi dahilinde Harran Üniversitesi'ne bir ziyarette bulunduk bir panel vasıtasıyla. Arkadaşlar sağ olsun Türkiye'nin çeşitli üniversitelerinden oluşan bir platform kurmuşlar. Bir proje dahilinde. Tabii arkadaşların birçoğu Antalya'da kampta olduğu için bugün sadece projenin içine dahil olan Harran Üniversitesi öğrencileriyle bir söyleşi, sohbet tarzında bir münasebetimiz oldu. Bu vesileyle buraya geldik. Ben çok memnun kaldım. İnşallah öğrencilerimiz de aynı şekilde memnun kalmıştır. Güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum ben. Hem Harran Üniversitesi'ne gelmek için vesile oldu bu şekilde. En ince ayrıntısına kadar sağ olsun Sayın Rektörümüz bize yardımcı oldu. Hakikaten mükemmel bir ortam. Yani Türkiye şartlarında değerlendirdiğinizde ileride çok daha mükemmel olmaya aday bir üniversite ortamı burada mevcut. Ben emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Rektörümüz olmak üzere. Ben inşallah ama Sayın Rektörümüze tabii hastane olayı dediniz. Siverek'teki eski hastaneyi biz üniversiteye tahsisini sağladık. Sayın Rektörümüz inşallah bir kaynak temin etme durumu var şimdi. O kaynağı temin eder etmez oranın hemen tadilat, tamiratını yaptıktan sonra birkaç da bölüm açmak kaydıyla Meslek Yüksekokulumuz inşallah Siverek'te bir an evvel faaliyete geçireceğiz. Tabii Siverek'in hakkı aslında fakülte. Biz kaynak meselesini hallettiğimiz anda fakülte olmaması için de hiçbir sebep yok.
Meselesi. Sebep yoktur.
Meslek Yüksekokulu'nu daha iyi şartlarda eğitim öğretime devam etmesi için hiçbir sebep yok. Sadece devlet eliyle olmuyor maalesef. Bakın işte devletin buraya gelen kaynakları öncelikle tabii merkezi bir dört dörtlük hale getirmek için harcanıyor.
Evet.
Bu da çok doğaldır yani. Çünkü Harran Üniversitesi dediğiniz zaman merkez kampüs Urfa'dır. Önce siz burayı mükemmel hale getireceksiniz ki sonra ilçelere yayılacaksınız. Şimdi burada önemli olan hayırseverlerin devreye girmesi.
Evet.
Biz tabii zaman zaman hayırseverlerle temas kuruyoruz. Ben tabii televizyonlar aracılığıyla bunu da belki bir fırsat olarak değerlendirelim.
Evet.
Hayırsever, özellikle Siverekli hemşehrilerimize ben çağrıda bulunuyorum. Yani bir Trabzonlu vatandaşımız Allah razı olsun gelip de Hilvan'da bir meslek yüksekokulu yapıyorsa biz Siverekli hemşehrilerimiz bunun 100 katını 1000 katını yapar diye düşünüyorum.
Evet.
Özellikle dışarıda yaşayan, benim büyük şehirlerde, metropollerde yaşayan Siverekli hemşehrilerimden ricam, hep birlikte birlik olalım, el ele verelim ve Siverek'e hak ettiği bir meslek yüksekokulu'nu kazandıralım.
Belki bir